İslamiyet öncesi Türk tarihi test soruları. Sana verilen süre içerisinde cevap vermeye çalış. Bilinen ilk Türk boyu hangisidir? Cevap İskitler. Asya Hunları bilinen ilk Türk devletidir. Devlet ve boy farklı şeylerdir. Bu ikisini karıştırmayın. En eski Türk kültür merkezi hangisidir? Cevap Afenasyevo Kültür Merkezi'dir. Anav kültürü, Orta Asya'nın en eski kültür merkezidir. Karasuk kültürü, demir madeninin ilk işlendiği kültür merkezidir. Tagar kültürü, en gelişmiş kültür merkezidir. Andronova kültürü, en geniş alana yayılmış kültür merkezidir. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti olarak bilinmektedir? altı yüz on dokuz yılında Sasanilerle birlikte Avarlar, İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti olma özelliği taşır. Başarısızlıkla sonuçlanan kuşatma sonrası Avarlar, altı yüz yirmi altı yılında tekrar harekete geçse de yine hezimete uğramıştır. Tarihte bilinen ilk Türk devleti ve kurucusu aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Asya Hunları ve Teoman'dır. Göktürkler Bumin Kağan'ın Orta Asya'da siyasi birliği sağlaması ile tarihte Türk adı ile kurulan ilk Türk devletidir. Kutluklar ise ikinci Göktürklerdir. Uygurlar ve Hazarlar Asya Hunlarından sonra kurulmuştur. İlk Türk-Çin Antlaşması hangisidir? Cevap Kuzey Şansi Antlaşması'dır. Hun hükümdarı Mete ile Çin İmparatoru arasındaki dostluk ve barış antlaşması siyasal olduğu kadar ekonomik bakımdan da büyük önem taşır. İslamiyet öncesi Türk devletleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap D şıkkı. Hükümdar ülkeyi yazılı olan kurallara göre değil, yazılı olmayan kurallara göre, yani töreye göre yönetirdi. Aşağıda İslamiyet öncesi Türk devletleri ile ilgili terimler ve anlamları eşleştirilmiştir. Eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Cevap E şıkkı Tuduk. Tuduk, askeri validir. Tudun ise vergi memurudur. Bizans'ta ücretli askerlik yapan Türk boyları aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir?
Cevap B şıkkı. Peçenekler, Kıpçaklar, Uzlar ve ek olarak Türkopol ve Selçuklu Türkleri gibi birçok Türk boyu Bizans ordusunda ücretli askerlik yapmıştır. Aşağıda bazı İslamiyet öncesi Türk devletleri hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Cevap B şıkkı. Karluklar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti değil, ilk Türk boyudur. Bu ikisi karıştırılmamalıdır. Kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdar kimdir? Cevap Türgiş hükümdarı Baga Tarkan, kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdardır. İlk yerleşik yaşama geçen Türk devleti Uygurlarda duvara resim yapma sanatına ne ad verilirdi? Cevap fresko. Uygurlarda duvara resim yapma sanatına fresko adı verilmiştir. Aşağıda destanlar ve ait olduğu milletler verilmiştir. Yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Cevap C şıkkı. Yaratılış destanı Bulgarlara değil, Altay Türklerine aittir. Orhun yazıtları ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Cevap E şıkkı. Orhun yazıtları ikinci Göktürk Devleti zamanında Vezir Tonyukuk, Bilge Kağan ve Kültigin adına dikilmiştir. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda bugünkü atasözünün karşılığı hangisidir? Cevap C şıkkı sav. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda atasözünün karşılığı savdır. Rihle adlı eserinde İtil Bulgarlarının ülkesine yaptığı yolculuğu ve orada gördüklerini anlatan seyyah aşağıdakilerden hangisidir? Cevap A. Şıkkı İbni Fadlan. Türklere gönderilen bir elçiydi. Abbasi halifesi Muktedir Billah tarafından İtil Türklerinin hükümdarı Almış Han'a gönderilen bir elçi olan İbni Fadlan Rihle adlı eserinde Türkler hakkında önemli bilgiler vermiştir. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesinde kurulan Türk devletlerinden biri değildir?
Cevap E şıkkı Karahanlılar. Orta Asya ve Maveraünnehir'de hüküm süren bir Türk hanedanı olan Karahanlılar, İslamiyet'ten sonra Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletidir. Türkler tarih boyunca birçok alfabe kullandılar. Aşağıdakilerden hangisi Göktürk alfabesinin özelliklerindendir? Cevap D şıkkı. Türklerin ilk milli alfabesidir. Göktürk alfabesi otuz sekiz harften oluşur. Yukarıdan aşağıya runik şekilde yazılır. Türkler tarafından uzun süre kullanılmamıştır. Eyyubiler tarafından kullanılmamıştır. İslamiyet öncesi Türk devletlerinden olan, Türk tarihinde ilk kütüphaneleri ve ilk vakıfları kuran devlet aşağıdakilerden hangisidir? Cevap D şıkkı Uygurlar. İslamiyet öncesi Türk tarihinde ilk kütüphane ve vakıfı kuran devlet Uygurlardır. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde kurultayın üyeleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Cevap E şıkkı şamandır. Aygucı, vezir, tudun, vergi memuru, tamgacı, mühürdar, tarkan ise ordu komutanıdır ve kurultayda bulunurlar. Şaman ise din adamıdır. İslamiyet öncesinde Türk devletlerinde din adamları kurultayda bulunmazlardı. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk devletlerinin ordularının özelliklerinden değildir? Cevap B şıkkı. Ücretli askerlik sadece Hazarlarda vardı. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde ücretli askerlik yaygın değildir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın.